Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sametcan. Sizlerle birlikte Minecraft'ta Hunger Games oynayacağız arkadaşlar. Hunger Games'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Hop, şunu bir fırlatalım. Arkadaşlar bir bakın, Uniocraft diye bir server söyledi Erol bana. Bak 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 bakın şimdi. Hop, bye bye. <laughs> Çok harika ya. Şu ışınlayıcıyı da bir kullanayım. Hop. Buraya bir ışınlan. Oo, bayağı iyiymiş be bu. Lan! Ne yaptım ben? Oha, çok güzelmiş. Evet, şimdi Hunger Games'e geçelim. Arkadaşlar <laughs> sanki daha video çektim de. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı <clears throat> unutmayın. Ve bu arada hiç bilmediğim maplerle dolu. Hop, 100 saniye varmış be. Ben ne yaptım? Haydi gel benimle otur bakalım. Bakıyoruz, solo close. Telaffuzları birazcık yapamayabilirim arkadaşlar. Normal İngiliz değilim çünkü. Hop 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 hoppa. Hop hoppa. Hop. Oh, hayır. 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 Ben o kadar boşuna mı yaptım? Arkadaşlar ne yazık ki yanında bugün kimse yok. Dedim mi bilmiyorum. Erol şu an kursta. Ben bugün gitmedim. Çok yorgunum. O yüzden gitmedim yani. Bir öleyim de. Heh, tamam. Çok yorgun olduğum için kursa gitmedim. Erol kursta hala. Saate hemen bir telefona bakayım. Saat şu an tam 4'ü 5 geçiyor. Günlerden salı. Siz bu videoyu çarşamba izleyeceksiniz. Dediğim gibi pazartesi günü video gelmedi, kusura bakmayın. Niye ben buraya geçemiyorum ya? Ha. Nedenini de söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü o de ünlülerin hayatını araştırıyoruz serimin videosunu çektikten sonraki gün çok yorulmuştum. Aha, ortaya gitmezsem ben kaybederim bu oyunu. Çünkü hiç bilmiyorum.
Demet Özdemir'in hayatını çekmiştim arkadaşlar. O beni çok yordu. O videoyu da şu anda i butonundan bulabilirsiniz. Bu videoyu kazansam da kazanmasam da atacağım. Zaten o Murder Mystery yani bugünkü 16.00'da yani 4 dakika önce gelmiş olan videoyu kesinlikle izleyin. Tabi sizde o dün olmuş olacak ama kesinlikle izlemelisiniz. Bu arada bu sandığı açan adam nokmuş. Hop kaçalım şimdi. Bilerek seti giymedim arkadaşlar çünkü şey olur. Kılıcı olan kişi beni görür ve öldürmek için uğraşır. Aha şunu da alayım da oyunun başındayız zaten. Tamamdır. Şimdi kimse bana saldıramaz. Korkusundan diye demiştim bunu bu arada. Yanlış anlaşılmasın lütfen. Hop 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 hop. Arkadaşlar okul biraz benim için yorucu bir başlangıç oldu. Nedenini de hemen söyleyeyim. Ops, pardon. Nedenini de hemen söyleyeyim. Ya Allah Allah. O bizim birkaç gündür okullar tatildi ve bir anda okul başlayınca yorucu oldu benim açımdan. YouTube işleri falan derken bayağı bir yoruluyorum. Telefonun sesini kapattım arkadaşlar. Abi gençler iPhone'da niye ses kapatınca acaba titreşime geçiyor? Allah Allah. İkide bir dıt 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 dıt. Ya Allah Allah. Bela bela bela. Yeter be. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Ben buraya buradan nasıl çıkayım ya? Ama yani hayır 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 hayır. Adamlar kimmiş ya? Ama oraya düşsek çıkamazmışız bu arada. Deathmatch'e kadar orada kalırmışız. Bu sandığın epik bir şey olmuş. Allah cezanı versin. Ben senin için bu kadar yol yürüdüm be. Şöyle çıkalım. Hop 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 hop. Şimdi hop. Au! Çok fena düştü. Ana burada merdiven varmış. Hop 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 hop. Bakayım ya map'i bilmediğim için tuzak muzak da olabilir. Dur şurayı bir kırayım. Kırmayı deneyeyim ya da aynen. Bir şey olmadı. Hadi bir daha telefon parçalarım ha. Yazma yazma. A mübarek. Kim yazıyor?
Annem yazıyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Hey Allah'ım ya, hey Allah'ım ya. Abi ne dandirik map be. Allah Allah. Bu kadar dandik bir map görmedim hayatımda. Bu ne böyle? Böyle. Allah Allah, ben niye bu kadar anormal oynuyorum ya? Şunu bir yanlışlıkla aldım bu arada. Hop, şunları. Aa! Ölüm oyunu mu? Are you ciddi? Adam demir set be. Bari bir FNS yapayım da. I am a not okuma. Ya hayır ya, kaybettim ya. Hile miydi o ya ama. Aa, neyse arkadaşlar, bir lobiye girelim. Videoyu sonlandıracağım ya da durun bir el daha gireceğim. Şimdi bir yenilensin. Allah senin cezanı versin. O kadar uğraşıyoruz ya. Hile. <laughs> Bu hile değilse bir şey bilmiyorum. <laughs> Gene hiç bilmediğim haritalar geldi. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah'ım ya Rabbim. Oyunu kimse kesmeden bitirdim ya. Hop hop. Bir dakika. Hop tamam. Hop hop hop. Aa. Abi yanma efekti nedir Allah aşkına ya? Hop hop hop. Ya inanmıyorum. Annemin ne için yazdığına baktım gençler. Yok artık ya. Yuh. Bunun için de yazı yazılır mı be? Ben bunun için yazı yazmaya üşeniyorum. Allah aşkına. Ne yapıyorsun? İyi anne sen. İyi. Tamam gerisini. Hop al işte. Ha, böyle WhatsApp'larda gezersen olacağı bu. Neyse şurada bir sandık varmış.
Şimdi direkt bir adam keseceğim. Aa, bu sandık alınmamış. Adamlar yalnız sorunlu sandıkları bırakmışlar yani. Abi inanmıyorum size. Hepiniz bu kadar zengin misiniz de yemeğe ihtiyacınız yok? Abi F5'ten alamadım. Abi yok artık. Ya Allah Allah. Ay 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 ay. Ben de şuna beraber kaçayım. Altına ucuya. Tamamdır. Hop hop kaçalım bir. Geliyor mu gelmiyor. İzleyen iki yaşayan kadarmış. Ya ben o adamı kessem mi ki ya? Oo canım az, canım az, canım az, canım az. Canım çok az, canım çok az, canım çok az, canım çok az, canım çok az. Bu az önce Deathmatch'te beni alan hıyar. Elinde sanki kılıcın yok da benden kaçıyorsun. Tamam bu arada arkadaşlar şu an numara yapıyor biliyorum ama mecburum. Gitmeye mecburdum yani. Kestim lan yuh. Ne kadar noob oynadı. Deathmatch'teki ona bakın. Bir de şimdiki ona bakın yani. O oyunla bu oyun arasında dağlar kadar fark var. Abi şu hayalet insan sanıyorum ya. Bir yürü. Hayır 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 hayır. Peşime takılma, peşime takılma, peşime takılma. Peşime takılma. Peşime takılma, peşime takılma. Peşime takılma, peşime takılma. Ya abi Target'taki sizin olayınız ne acaba? Tamamdır şimdi 2 dakika boyunca acıkmıyoruz. Hop. Yaktım. Ha. Şimdi kovala. Ha. Şimdi ben kovalayayım. Ha. Nasıl fikir? Ha, ne oldu lan? Yok artık kesemezsin sen beni. Nereye gittin? Allah'ın cezası sen. Aa. Ha! <laughs> Hilesini yedim. Hayalete vurmaya çalışırsan olacağı bu. Hileci hıyar. Allah'ın cezası. Şuraya şimdi hop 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 hop. Fazlalıklarımızı atalım. Oo iki yapı. Vay adamlar pro be.
Yayımızı şöyle alalım. Tamamdır. Ya havle ve la kuvvete illa billah. İyi tamam. Envanterim pek düzenli değil iç taraf ama. Hop, şimdi ortaya doğru gidelim. Şimdi yiyeyim. Tamam. Çünkü adamın biri arkadaşlar. Koşarken sorun olmasın. Bir stick'im var mı benim? Yok. Ben niye ortaya gidiyorum? Allah geliyor. Ortada craft yaparmış gibi görünmek için bekliyordum. Ama bir tane nob gördüm. <laughs> Nob demeyeyim, keser meser. Neyse, birinci el kazanamadık ama ikinci el kazanırız belki. Allah Allah, bu adam nereye gitti be? Allah Allah. Hadi çabuk bulmam lazım seni. Baba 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 team yapıyor. Baba bak nob. Hayır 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 hayır. Ha ha ha, sen beni yapmış olabilirsin ama sıkıntım yok. Şurada su var zaten. Nob. Hey hey. Admin gamer'ımızı yok hayır. Oo, itemlere bak. Yani F5 atmadan şu an eşya boşaltıyorum ama haydi bir şey olmaz iyiymiş. Hop hop hop, şunu da atalım, şunu da, tamamdır. Yakamam çünkü FNS'im sınırlı. Şurada bir su birikintisi var aynen. Stick yapacağım arkadaşlar. Nasıl yapacağım derseniz kıracağım. Hadi hadi hadi, koş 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 koş. Hayır hayır ya. Hayır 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 hayır. Elinde sonunda yakarım bak. Sorunlu bu arada ha bu. Kesin sorunlu. Bir yapılma dikmete saklıyorum.
Hadi ya. Aşağı insene nok. İşte böyle çakarlar var. Yeşil. Ana kapıyı geçtim lan F5'e tabii. Oha oha oha. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Zaten deathmatch'e kalacaktım eğer o adamı öldürseydim. Gene orada dövme şansım vardı. Hele bu hıyar hile çıksaydı. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.